Bakın, Türkiye'nin en zeki çocukları, gençleri üniversite sınavında derece yaparak çok ciddi puanlarla, seviyelerle tıp fakültelerine giriyorlar. Ardından altı yıl tıp, Latince satır satır çalışıyorlar. Saçları dökülüyor, gözlerinin altında halkalar oluşuyor. Sonra uzmanlık sınavı T U S, sonra mecburi hizmet. Yani kırklı yaşlarda bir parça oh rahatladım diyebiliyorlar. Hiç öyle büyük paralar falan kazandıklarını da düşünmeyin. Televizyonlarda gördüğünüz o ünlü doktorlar elbette onlar çok kazanıyordur. Ama Anadolu'daki hekimlerimizi de lütfen düşünün. Hayatında en son okuduğu kitap Cinali olan, daha trafikte kırmızı ışıkta durulur, yeşil ışıkta geçilir, bunu bile özümseyememiş insanlar benim doktorlarım hakkında bırakın yumruk atmayı, yaralamayı, ağır, çok acımasız davranıyorlar. İşte başlayalım. Dün yer İzmir Karabağlar. Aile hekimliği, Covid kliniği falan değil. Şu yüze odaklanır mısın Kadir lütfen? Ben önemli değilim. Seyircilerimiz şu yüzü görsün. Allah gani gani rahmet eylesin. Doktor Murat Ceyhan. Aile hekimiydi. Herkes ilgileniyordu. Bu ağır yükü taşıyamadı. Kalp krizi geçirdi, yere yığıldı. Çığlıklar sonrası meslektaşları koştu diğer kliniklerden. Geldiler. Ona suni teneffüs, hayata döndürmeye çalışıyorlar. Bakım yapmaya, onu hayatta tutmaya çalışıyorlar. O sırada dışarıdan, koridordan sesler geliyor. Benim vatandaşım ne diyor biliyor musunuz? Arkadaşları tek tek yazmış. Ölmek üzere olan doktorun ardından. Buyurun, ağla gözlerim ağla. Diğer doktor bize baksın. Bekleyecek miyiz? Başka? Ölmüştür artık o. Gelin de benim laboratuvar sonuçlarımı bir inceleyiverin. Başka? Benim ilaçlarımı yazın lütfen. Ben bekleyemem, acelem var, gideceğim. Doktor yerde can çekişiyor, kalp krizi geçirmiş. Diğer doktorlar onu hayatta tutmaya çalışıyor. Benim vatandaşımın haline bak. Biz ne ara bu kadar acımasız, vicdansız olduk? Peki, buyurunuz. Bir de şu yüzlere tekrar bakın diyeceğim. Covid kliniklerinden gelen benim sağlık çalışanlarımın son yüzleri. Onların yüzü kızarık, onların yüzü kırış kırış ama benden daha ak, benden daha berrak yüzleri var. Evet Kadir, göster bize o maskelerin, o Covid müdahalesinin izlerini. İşte utanacak yüzümüz var mı bilmiyorum. Başlığa da yazdım. İyi bakın bu yüzlere lütfen. Türkiye'nin doktorları Covid mücadelesinde virüsün üzerine gidiyorlar bizi hayatta tutmak için ve Can veriyorlar ve virüs kapıyorlar ve istifa ediyorlar. Bu yüzler altın gibi yüzler ama biz kıymetlerini hiç bilemedik maalesef. Ne dersek bizi affedecekler onu da bilmiyorum doğrusu.